Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft. <laughs> Evet, yine Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümü hatırlamıyorum. Bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacaktık? Maden. <laughs> En son balık mı tutmuştum, ne yapmıştım? At geliyor. Niye atayım onu? Ne yiyordu ki bu? Evet arkadaşlar, en son ne yapacaktık? Hatırlamıyorum. Evet, en son buraya, evet. Evet arkadaşlar, en son buraya şey yapacaktık. Tarla yapacağız. Bir dakika. 1 2 3 1 2 1 2 3. Buraya suları koyacağız. Sonra burada da buralara koyalım. Ben şöyle kazmamı da alayım. Kazmam inşallah vardır. Varmış. Evet arkadaşlar, bu bölümde tarla yapacağız. Evin alt katına tarla yapılır mı? Yapılır. <laughs> Bir dakika, şuradan böyle dümdüz gidersek buraya denk geliyor. Arkadaşlar ben bir kova yapacak. Kova yapayım. Daha buraları da halledeceğiz. Buralardan bir de şuraları koyalım. Lan ters. Toprak, torpak. Torpakımızı alalım arkadaşlar. Ben şunu şuraya taşıyayım ben en iyisi. Hep videoya başlarken oraya koyuyorum da. Neyse o zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da buraya koyalım. Ev <laughs> içinde tarla yaptık bildiğiniz arkadaşlar. Ev tarlası. <laughs> Ev faresi gibi. Evet, şöyle kapatalım. Şimdi bizim en son demirlerimiz vardı sandıkta galiba. Evet, sandığa koymuştum, doğru hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu demirlerle ben en son karar verdim. Taşındım, düşündüm, taşındım. Bir dakika, bir kova yapacağım. Bir tane de demir kazma yapacağım arkadaşlar. Evet. Envanter dolu. Allah'ım. Tamam. Bunu attım gitti. Evet, en son ne demiştim? Ha. Bir de kazma yapacağım. Arkadaşlar demir kazmayla elmas kazacağım. Daha başka bir şey yapmayacağım. Diğer şey de arkadaşlar buraya atalım ki ölürsek sıkıntı çıkmasın diye.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Evet, şimdi ne yapacaktık? En son kova alalım. Ha. Hoppa hoppa hoppa. Deniz. Deniz nerede? Bu tarafta. O arkadaşlar çok iyi yere yapmışız. Evet. Güzel. <laughs> Biraz tuzu eksik o kadar. <laughs> Küçük küçük espriler. Evet arkadaşlar, şuraya kaynağı yapacağız direkt. Geçenki videolarımda yapmıştım galiba. Bunu bilenler vardır kesin. Bir tane daha alayım şundan, kimse görmeden. Çok güzel. Tuzu eksik sadece. Tuz olur mu ki sütte? Olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi sınırsız su kaynağımız hazır olacak. Evet, tarla yapacağız. Tohumları nereden bulacağız? Bilmiyorum. <laughs> Tohum bulabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Evet. Sınırsız su kaynağımız hazır arkadaşlar. Evet. Suları koyuyoruz oraya tek tek. Ben burayı keseyim arkadaşlar. Hızlıca suları koyup geliyorum. Arkadaşlar son kovayı götürüyordum. Akşam oldu. Şimdi son kovayı da koyalım. Son kovayı götürürken akşam oldu. Şöyle şimdi gelelim arkadaşlar. Şuradan buraya da koyalım. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi buraları böyle şey yapacağız. Bir böyle tohum falan dikeceğiz. Tohum yani ekeceğiz. Yatacağız. Şimdi yatalım. Ben buralara çapalayıp geleceğim. Çok da lan sonunda tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben buraların hepsini böyle kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraları böyle çapaladım, şey yaptım, hepsini hallettim. Şimdi sonra kalmıştı? Şimdi buraları böyle yaptık. Şimdi buralara tohum ekeceğiz. Buraya depoyu hala yapamadık. Bu depo arkadaşlar sonraki bölümlerde açıkmışım ben. Yemek yiyemem hemen. Açıkmışım ulan. Yemek yiyemem hemen.
Nom nom nom. Çok güzel. Şimdi bu bölüm Pillager Outpost'a mı gitsek? Arkadaşlar bu bölüm gideceğiz. Hatta bu bölüm biraz gezelim etrafı. Şimdi yanımda yün var mı? Yün, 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 yün. Bir tane koyun lazım. Koyun. Koyun. Kimse görmez inşallah. Hı. Taşta ne orada duruyor? Taş evi. Hı. Değişik. Aha koyun. Koyun mu? Bedava yün. Koyun. Koyun yiyelim. Arkadaşlar ben burayı iyice yağmalayacağım. Hatta ilk Pillager Outpost'a gitmeyeceğim. Ama Antep'le birlikte gezilere çıkacağım. Arkadaşlar burayı kapatalım. Tamam. Şimdi yanımıza bir tane yatak alacağız. Yatak yapıyorum ben arkadaşlar bir tane. Tamam. Şimdi evimiz burada. Olduğum yerde ben biraz geziye gidiyorum. Arkadaşlar uzun süre gezeceğiz. Şu an şimdi bu aşağılara doğru ineceğiz. <clears throat> Köy bulursak çok güzel olur arkadaşlar. Niye? Çünkü köyde baskın yapabiliriz. Yani şu Pillager Outpost var. Şöyle ilerleyelim, gezelim. Köy. Yok artık. Hayır, yok artık. Olamaz. Köy mü? Bana öyle geliyor. Arkadaşlar köy çıkarsa bu bölümde köy bulursak yani bilmiyorum. 100 abone olmaya çalışıyorum. 88 demeyeyim, kaçım şimdi. Hadi hadi. Yok köy değilmiş, mağaraymış. Arkadaşlar burada oh kömür de var. İnsem mi? İnmeyeceğim. Çok tehlikeli. Tehlikeli mağaralara inmeyiniz. Dağın da altında ağaç şey çık. Köy mü o? <laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra bir oluruz ya. 100 abone. Arkadaşlar demircisi varsa köyün yağmalayacağım. Her şeyi yağmala. At bunları. Çöpleri arkadaşlar atalım hemen. Bir dakika. Şu tarafa doğru atalım çöplerimizi. İşe yaramaz, işe yaramaz, işe yaramaz, işe yaramaz. Boş ver bana, bu ne işimize yarayacak?
Bu ne işimize yarayacak? Bu da bu ne işimize yarayacak? Tamam. Demirci mi o? Hadi be. Hadi be. O güzel. İyi saman balyaları var. Arkadaşlar bu bölüm takas bölümü olacak. Köy çok işimize yarayacağından dolayı. Evet devam. 10 dakika olmuş. Çok güzel. Arkadaşlar belki bir tane daha köy vardır ya yakınlarında. Ama demircisi yok. Of kötü oldu. Arkadaşlar demirciden belki ilk 2 midir 3 müdür ilk 2 ya da 3. bölümden elmas bulurduk o zaman. Demircisi var. Aa! Arkadaşlar ilk 2 midir 3 müdür ilk bölümlerden elmas mı geliyor yoksa? Yoksa. Yoksa. Ay. Oy, demir zırh çıktı. Arkadaşlar <laughs> o çok çok güzel oldu bence bu video çok da iyi gitti. Allah'ım Allah'ım. Fırınlara bak, demir parmaklıklara. Aa, arkadaşlar bunu satıyor. Oo. Kırmızı şöyle demir kılıç. Güzel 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 güzel. Vallahi bir dakika arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Zırhımızı giyelim. Allah'ım. Arkadaşlar zırh aldık. <laughs> Bilmem kaçıncı bölümde. Golemi de keselim. Spawn pointimizi alalım. Patatos. Patatos. Aa, tarlaya da patates ekeriz arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Tarlaya ne ekeceğimizi bulduk. Patates attım. Patateslerimizi toplayalım arkadaşlar. Oğlum çok güzel. Şimdi ne kadar patates? İyi. Zehirli patates. Diye. Kusarım ben bunu yeriz. Arkadaşlar ilk bölümlerde demirci bulduk ya. Yok artık. Ama elmas çıkmadı. Güzel demir, iyi demir çıktı. Toprakların hepsini de attım ya. Şöyle golemi keselim. Ah vurdu. Arkadaşlar ne yapacağız? Geliyor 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 geliyor, kaç. Arkadaşlar kaçalım kaçalım kaçalım. Arkadaşlar geliyor.
Geliyor geliyor. Kabadayı gibi geliyor. Lan. Gelsene lan buraya. Tövbe estağfurullah. Lan. Gel lan buraya. Gelsene. Bakıyorum öyle. Tövbe estağfurullah ya. Suya geliyor. Arkadaşlar geliyor, vuramaz. İmkansız. Ay arkadaşlar çok korktum ya. Öldü. Demir. Güzel. Arkadaşlar bayağı iyi, bayağı iyi. Size şimdi şu saman balyalarını yapacağız. Yoksa bir tane daha mı demirci var be? Hadi be, he, yemedi. Bu ne? Burada bu oo çok güzel. Arkadaşlar bu ocak çok iyi işimize yarar. Arkadaşlar bunlardan da güzel şeyler yapacağız. Şimdi gidelim. Ay, çok iyi bölüm ya. Azıcık uzatalım ya bölüm, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu balyalar çok güzel işimize yarıyor. Arkadaşlar bunlar tanesi 3 ekmek falan. Yani bunları buğdaya da çevirirsek daha iyi olur. Buğdaya çevirirsek takas yapıp zümrüt karşılığında satabiliyoruz arkadaşlar bunları. Ay, çok iyi ya. Akşam oluyor. Arkadaşlar baskın yaptıracağız. Biraz gelişelim. Demir zırh falan alalım arkadaşlar. İleriki bölümlerde baskın yapacağız. Bir dakika, demir zırh olabilir mi? 8. Bir dakika. Bu 5 alıyor. Kaldı. 4. 5'ten 8. Yok 3. Aa, bir demir gerekiyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar şöyle uyuyalım hızlıca. Bir demir gerekiyor. Bir demir de buluruz arkadaşlar bir demiri de. Bir yerden buluruz bir demiri de. O gördüğüm diye bir tane mağara vardı. Oraya gireriz. Bir tane demir alırız, çıkarız. Evet ama demir kılıç, o köylüden de takas yaparak alırız o zaman demir kılıcı. Oo.
Arkadaşlar sonraki bölümü bekleyin. O kadar iyi olacak ki sonraki bölüm. Tamam, şimdi çok da uzatmayacağım videoyu. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hemen arkasından yeni video yayınlayacağım. Hatta şu evin içine gireyim de bitireyim. Evet arkadaşlar, hemen yeni video yayınlıyorum. Takipte kalın.